Sevgili seyirciler, yeniden birlikteyiz. Profesör Yalçın Küçük'le Türkiye'nin gündemini konuşmaya, tartışmaya devam ediyoruz. Biraz önce ekonomideki durumu konuşuyorduk. Zenginlerin Türkiye'yi terk ettiğini anlatıyordu hocam. Ee, ve işçi ücretlerinin, özellikle asgari ücretin gelecek yıllara göre, gelecek yıllarda bugünden çok daha aranılır olacağını söylüyorsunuz değil mi? Onu ima ediyorsunuz hocam.
Daha da düşecektir. Çünkü asgari ücret var. Bu en yüksek ücrettir. Ancak şurada kayıtlarım var. Bundan önceki Çalışma Bakanı da dedi. Ben müfettiş göndermiyorum. Bunlar kağıt üzerinde artık. Ben göndermiyorum. Gönderirsem istihdam tutar. Artık hiçbir yerde sosyal sigorta uygulanıyor mu, uygulanmıyor mu bakılmıyor. Ücretlere uygulanıyor mu, uygulanmıyor mu bakılmıyor. Asgari ücret bile kağıt üzerinde. Sigortasız daha altına çalışıyor. Güvenlik görevlileri böyledir. Bunları kırk defa söyledik. Daha da düşürecekler. Hemen ayrıca
Hocam iş kanununa göre en fazla bir ay süreyle bir insanı sigortası çalıştırabilir. Kanun öyle diyor. Ama pratiğine baktığınız zaman birçok iş yerinde, birçok iş yerinde e, aylarca, yıllarca hatta çalışıp da sigortası olmayanlar var yani.
bravo.
Bunlar sayıları çok.
Şimdi şöyle efendim, usul şu, usul şu, usul şu. En iyi yerde bile on bir ay çalıştırıyor, on birinci ay işten çıkartmış görünüyor, ödemiyor.
Tazminat ödememek için.
Hayır, ondan tazminat ödememek için sigortasını bile işletmiyor.
Evet.
Artık Türkiye bir Malezya olacak. Malezya olacak. Bakın, bakın, bakın bunları toplayıp getiriyoruz. Hangi? Şurada, şurada var, şurada var, şurada var. Bunu da görün. Bunu da görün, daha ciddi. Cemil İpekçi. Fazıl Say demiş ki, Türkiye Malezya olacak. Keşke olsun.
Cem
Kadın olsam Cemil İpekçi.
söylüyor.
Evet, bak. Cemil İpekçi.
Peki Cemil İpekçi'nin bu söylediğini ben ne kadar ciddiye almalıyım hocam?
Önemli olan bazılarının günü. Ha, şöyle ciddiye alın. Beni ciddiye alın.
Evet.
Neden? Diyor ki, türban takarım ben diyor. Kadın olsaydım. Ben de söyledim ki, beni dinlememiş. Eski Araplarda güzel oğlanlar da türban takardı. Cinselliği saçma yaymamak için. Cemil İpekçi'nin önemi nedir? Benimle ilgili Cemil İpekçi, İpekçi ailesi içinde biz İbrani asıllıyız, biz Sabatayız, bizim soyumuzda hahamlar var diyen adamdır. O zaman düşüneceksiniz. O zaman düşüneceksiniz. O zaman düşüneceksiniz. Niye bir İbrani asıllı bunu yapıyor? Şurada başka Kağıtlarım var. Mesela adını vereyim mi? Çok sevdiğimiz Nuray Mert hanımefendi, Şişli Terakki üniversitelere sarıkla girilsin diye bayrak açmış bir kızımız. Fatma Gül Berktay şurada var.
Hı hı.
Girsinler diyor. Bu nedir? Bu kimin tuzağıdır Türkiye'de? Asıl sorun budur. Onun için bugün buraya getirdim bunları. Bu bir bilimdir. Bakın bütün bunları getirdim. Böyle kitapların, ben bunları uydurmuyorum. Bu Fransızca. Arap isimler sözlüğü. Sürpriz. Bu İngilizce. İslamik isimler. Bu hocamın yaptığı olağanüstü emek ve Türk Türk teşkilatında devlet isimleri. Ben buraya bakmadan. Bunlar nedir? Ben sizlere ne getiriyorum? Şu kitapta der ki, şu kitapta der ki, Mehmet Ali adı Araplarda yoktur, Müslümanlarda yoktur. Ben bunu getiriyorum. Ben bunu getiriyorum. Bana ne kızıyorsunuz? Ve bir de şunu çıkartıyorum ki, bakın, türbanı isteyenlerin çoğu İbrani asıllı çıkıyor, kadın erkek. Nedir bu? Ha, o zaman ben şunu söylüyorum. Büyük İsrail bizim Diyarbakır bölgesini alacak. Orada herkes türbanlı, bunlar birbirini belli etmeyecek. Bunun hikayesi uzun. İleride programlar yaparsak var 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 çıkarız.
Onun içinden çıkmamız mümkün değil. Peki, pe, peki hocam hayır.
Hı.
Mutlaka da yani yeterli değil süremiz. Ee, siyaseten mesela özellikle AK Parti'nin, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iki bin sekizden beklentisi ne olabilir? Kaygıları ne olabilir diye sorsam ne tespitleriniz var hocam?
Güzel, çok güzel. Ha, bir noktayı daha söyleyeyim. Türkiye burada küçücük bir East Kong kalacak.
East Kong dediğiniz yani Hong Kong'un bir türü İstanbul Kong.
Evet, evet, onu yapıyorlar.
Ya, evet.
Sadece alışveriş merkezleri olan, bilmem ne olan, o Türkler için değil. Bu bölge için. Avrupa'nın kenarında öyle bir ülke olacak. Ben Caligula kitabımda söyledim Julius Caesar için. Bütün kadınların kocası, bütün kadınların, bütün erkeklerin karısı. O bölgede şöyle Ege bilmem ne öyle olacak. Bütün devletlerin memleketi, bütün tekellerin devlası. Devla, Arabi'de devlet demektir. Bir de güzel bir manası var. Çok kadınla evli Arap şeyhleri hangi kadına gelecekse o gece ona devla denir. Refah verecektir.
Devlet başına kondu yani.
Ha, bravo, bravo. Ha, şimdi buraya geliyoruz. Bir noktada şu. Gözlerden kaçmasın, biz halkımızın gözüyüz. İlk defa Erivan Dışişleri Bakanı toprak istedi. Önümüzdeki yıllarda bu sıkıntılarımız bölünmüş, her yerde savaşı olan,
Sadece toprak istese iyi. Yani başka şeyler de, talepler de var orada. Türkiye ile ilişkilerin e, normal seyredilmesi için.
burada da var, burada da var, burada da var, bir de burada da var. Bu Aydın Doğan medyası bir başladı. Bizim Fikret hiç bu işleri yapmazdı. Çuval işi unutuldu, Amerika ile barıştık. Ha, bu şudur. Türkiye çok moralsiz. Türkiye çok moralsiz. Bunu yapıyorlar. Ben şimdi moral vermek için gayet şey,
Hocam morali sonra verelim de siz şu AK Parti ile ilgili, AK Parti'nin kaygıları ne olabilir, beklentileri nelerdir? Bir de o tarafına ben merak ediyorum.
oraya geliyorum da şurada bir e, düşürdüm mü? Başka bir e, Paşa Hazretleri ile ilgili e, bir iki tane kupürüm vardı. Attım bazı yerlere. Bunu buldum. Bu vesileyle bunu buldum. Yani İstanbul Müftüsü demiş ki, İstanbul Müftüsü demiş ki, açıkça bu, Taksim Meydanı'nda o geceleri yapmayın. Yapmıyoruz. O zaman Türkiye dini esaslara dayanan bir ülkedir.
O laiklikte bu, bu şeyde müdahale görmüştür.
Evet, evet. Şimdi bütün